Falastra'dan herkese merhaba. 8 Mart haftasının kahve fallarına bakacağım. Şimdi burçlarla kahve falını birleştirdiğimiz bölümümüzdeyiz. Evet. Sevgili ikizlerin kahve falına bakacağız. Bakalım sevgili ikizler bize kahve falında ne diyor? Evet sevgili ikizler. Şimdi öncelikle size uzak diyarlardan bir takım arkadaşlarınız, akrabalarınız, kuzenleriniz bile olabilir. Bir takım misafirleriniz var evinizde ağırlayacağınız, bilginiz olsun. Yollardan bir takım insanlar geliyor. Bu sefer siz gitmiyorsunuz ama size bir takım insanlar geliyor. Birazcık bu sizi rahatlatacak açıkçası. Hoşunuza da gidecek. Biraz dengenizi korumanız gereken bir hafta olabilir bir de sevgili ikizler. Buradan da sizi uyarmak isterim. Biraz böyle hani git gel yaşayabilirsiniz belki ama o dengeyi korumak aslında sizin için bir şey olacak bu hafta. Nasıl desem bir görev gibi bir şey olacak aslında. Bu dengeyi koruyabildiğiniz sürece de gerçekten böyle bir işleriniz yolunda gidecek. Ama dediğim gibi zaten o ruh haline girebilirsiniz. Sadece ben sizi önceden uyarıyorum. Lütfen beni yanlış anlamayınız. Sevgili ikizler, bir de sevgililik durumları olsun, ondan sonra bir takım flörtleri olsun. Belki ikizler partneri olanlar için de söylüyorum bunları. Birazcık karşı taraftan hoşnutluk, sevgi, ilgi ve alaka bekledikleri bir dönemdeler açıkçası. Hani karşıdan istedikleri şeyi almaya çalışacaklar sevgili ikizler. Bilginiz olsun, böyle bir istek doğabilir. Ondan sonra biraz böyle küskün olabilirsiniz sevgili ikizler. Bilginiz olsun. Bir de sizi çok böyle aktif gördüm ben bu hafta. Böyle spora başlamak, işte diyete başlamak, ben işte sıkılaşmaya karar verdim diyen sevgili ikizler varsa aramızda bunlara da başlayabilirsiniz. Çok elverişli bir hafta aslında sizin için bu. Çünkü böyle istiyorsunuz da sanki böyle birazcık öyle gördüm ben. Bir takım böyle girişimlerde olacak bununla alakalı. Ama güzel, dediğim gibi birazcık böyle dengenizi korumanız gereken bir haftasınız sevgili ikizler ama kötü değil. Siz de bir takım sürece girdiniz zaten, onların tamamlanmasını yaşıyorsunuz. Aslında bu gitgeller de normal. Zaten hayat akışı biliyorsunuz. Bazen her şey değişebiliyor. Bizim de dengelerimiz değişebiliyor. Bunu korumak önemli olan durum. Evet. B harfi görüyorum, bir rakamı görüyorum, A harfleri görüyorum, F harfleri görüyorum. Bunlara da dikkat etsin sevgili ikizler. Böyle insanlardan bir takım haberler alabilirler. Evet, ama dediğim gibi hanelerine gerçekten birileri giriyor, bir takım yollar yapıyorlar, bir takım insanlar giriyor hanesinin içine sevgili ikizlerin. Birazcık daha böyle sosyalleştiğiniz bir döneme doğru da giriyorsunuz sevgili ikizler. Evet, bakalım haneleri bize ne diyor sevgili ikizlerin.
Evet. Sevgili ikizler, dediğim gibi birazcık siz hakikaten böyle bir ilgi alakaya düşmüşsünüz. Bu tarz şeyler bekliyorsunuz karşı taraftan. Birazcık nazlanabiliriz, böyle şeyler yapabiliriz. Bu geçici bir <laughs> süreç. Karşı taraftan biraz ilgi bekleyebilirsiniz. Bu çok normaldir. Bence o beklediğiniz ilgiyi de bence alacaksınız. Çünkü bir takım romantik ilişkilere de çekiliyorsunuz diyebilirim sevgili ikizler. Evet. Sevgili ikizlerin de kahve falı bu şekildeydi. Bize her zaman DM'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.